Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Türkiye'den dünyaya nitelikli cam ihracatı yapan Emin Glass Trivela Spor'u sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 3. Lig 1. Grup'ta pazar günü oynanacak olan Ergene Velimeşespor Bursaspor maçının öncesini Furkan'la beraber özel olarak konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Önemli bir mücadele. Ergene Velimeşe lige çok kötü başladı. Bu da doğal çünkü Ergene'nin kadrosu cidden çok zayıf bu sene. Onu belirteyim. Haşim Çoban ve Fatih Dilek dışında takımda bence üst düzey oyuncu yok.
Hı hı.
Benim kendi görüşüm. Bursaspor ise lige çok iyi başladı. Zaten timsahlar bu sene çok üst düzey bir kadro kurdular. Hem ilk 11 hem kulübe. Şu an Tahir Babaoğlu gibi bir golcü 2 haftadır hiç süre alamadı mesela. Sakatlığı var.
Hı hı.
Ayrıca Muhammed Demir'in de bir problem var zannedersem.
Süre alamadı demeyelim, sakat olduğu için kadroya giremiyor.
O yüzden hani o manada diyorum.
Hı hı.
Yoksa hani şöyle.
Zaten o yüzden Muhammed Demir geldi bu takıma.
Tabii Muhammed Demir de geçen hafta kadroda yoktu bu arada. Onun da bir problemi var.
Evet, sakatlığı var.
Düzce maçında tam devreye doğru oyundan çıkmıştı maalesef.
Evet, geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ona da.
Sakatlık yaşadı. Hani şu manada Tahir'i demek istedim. Bursaspor'un öyle bir forvet hattı var ki Muhammed Demir, Tahir, Mücahit. İkinci ligde forvet sıkıntısı çeken takımlar var.
Daha Hamza Gür var. Kanat ve forvet yani forvet oynama özelliği de var.
Aynen, o da sonradan giriyor oyuna şu ana kadar.
Evet.
Hani şunu demek istiyorum. Mesela az önce kırmızı grupta Elazığ Spor'a dedim ki ben bu takıma net bir golcü lazım. Koy Tahir'i, Mücahit'i ya da Muhammed Demir'den birini.
Hepsi iş yapar.
Hepsi 20 gol atar o kırmızı grupta hani.
Hı hı.
Bursaspor'un öyle geniş bir kadrosu var. O manada demek istiyorum. Ligde 2'de 2 ile başladı Bursaspor. Kupada da tur atladı biliyorsun.
Evet.
Moraller yerinde. Ben bir hatırlatmaları yapayım.
Tabii.
Ardından da bu maçın öncesine geçelim. Maç pazar saat 16.30'da Trakya'da. Öncelikle onu belirtelim. İzleyicilerimiz ilk olarak maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar.com'un linki mevcut. Oraya tıklayın ve bizi golvar.com'dan takip edin. Ayrıca kanalımızdaki videoları abone olmadan izleyen izleyicilerimizden özellikle ricamızdır. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımıza da beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter ve Facebook'tan Spor Trivela hesaplarını takip edin diyelim. Nasıl bir maç bekliyorsun? Bursaspor çok moralli. Özellikle Ahmet İlhan muhteşem başladı sezona.
Zaten o maça değinelim biraz. Tokat Plevne maçına.
Tabii ki de Tokat maçını konuşalım. Bence Tokat maçında hakemin iki tane net hatalı kararı var. Tokat'ın Muratcan Bölükbaşı ile attığı gol %100 gol bence, offside değil. Ama Bursaspor'un da çok net bir penaltısı verilmedi. Ahmet İlhan'a yapılan hareket dünyanın her yerinde penaltı.
Net penaltı, net.
İki takımın da hakem hakkını yedi. Birinin golü verilmedi, diğerinde penaltısı verilmedi.
Hı hı.
Bursaspor kendi evinde aman vermeden İlhan Depe, Mücahit ve Ahmet İlhan'ın golleriyle Tokat'ı yenmeyi başardı. Nasıl buldun Bursaspor'u Tokat maçında pazar akşamı?
Şimdi öncelikle Bursaspor'un da o maçta almış olduğu galibiyeti tebrik edelim.
Tabii ki de.
Rekor kırdılar 3. Ligde.
41 bin.
41.300 küsurat taraftar sayısıyla beraber muhteşem bir atmosfer oluştu.
Mükemmel. Aynen öyle.
Zaten biz biliyorsun yazın en az 2-3 tane transfer özel programı yaptık. Ve yapmış olduğumuz bu özel transfer programlarının hepsinde Bursaspor'un bu sene tamamen kapalı gişe oynayacağını, tamamıyla tribünlerin dolacağını söylemiştik. Ve beklediğimiz gibi de zaten tribünler doldu ve çok da güzel bir atmosfer oluştu. Ve Bursaspor'da bu atmosferin karşılığında Tokat Plevne'yi 3-0 mağlup etti biliyorsun.
Evet.
Ahmet İlhan Özek yine golünü attı. İlhan Depe golünü attı. Bir diğer golü hatırlayamadım bir anda.
Mücahit attı.
Mücahit Can Akçay attı.
Sağ ayağıyla vurdu ceza alanı dışından.
Aynen. Ters ayağıyla vurdu biliyorsun.
Kendi getirdi vurdu.
Gol attı. Zaten hep şunu söyledik. Mücahit Can Akçay'ın çok iş yapacağını, geçen sene kendi kariyerini yukarıya çektiğini söyledik. Iğdır'da gerçekten, Ankara Demir'de de aynı şekilde çok çok iyi oynadı ve Bursaspor'da da bu seneye iyi başladı ki kupa maçında da Düzcespor maçında da pardon kupa maçında da frikikten muhteşem bir gol attı biliyorsun.
Evet aynen. 20 gol attı toplam. Düzce kupada attı. Frikik'ten. Aynen.
O yüzden Mücahit şu anda sezona gayet iyi başlamış durumda.
Bozüyük Vitra maçında attı.
Evet, Bozüyük Vitra maçında güzel bir gol attı.
1-0 kazandılar. Bursaspor da kupada turu geçti. Ligde de 2'de 2 ile başladı. Hani moralli başlandı gayet.
Kupayı çok önemsemeye gerek yok zaten.
Ya tabii aynen.
Acilen elen gitsin yani.
Sadece hani şey resmi maç anlamında Batallı Hoca'nın şu an firesi yok.
Evet.
O manada demek istiyorum.
Evet.
Yoksa Türkiye Kupası'nda Bursaspor'un hani Türkiye Kupası şu an Bursaspor için hedef değil.
Hı hı.
Kesinlikle hedef ikinci lige çıkmak.
Tabii ki.
Direkt bir şekilde. Grupta da biliyorsun Bursaspor'un direkt rakiplerinden Muş ve Karşıyaka 4'er puandalar. İkisi de ilk iki haftada fire yaşadı.
Evet.
Ama Bursaspor fireye aman vermedi. O önemli onlar adına.
Hı hı.
Düzce maçında Bursaspor mesela çok üstün oynadı Karadeniz'de. Orada Ahmet İlhan'ın mükemmel bir golü vardı. Ahmet İlhan klasını hemen göstermeye başladı. Ki Düzce'nin zemini de çok kötüydü.
Ergene daha kötü Trakya. Yani söyleyeyim. Yani Allah korusun sakatlıklar makatlıklar olabilir. Çünkü geçen sene çok gördük bu statta sakatlık problemlerini ve sakatlanıp da birkaç hafta oynamayan oyuncuları.
Bir de burada iki takım oynuyor.
Bir de Bursaspor'da hani kaliteli oyuncular var.
Çok var evet.
O yüzden oyuncuların bence bu noktaya çok dikkat etmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde maça çıkarken ona göre kramponla bile hani Ergenli oyuncular en azından alışkın bu şeye, zemine.
Doğru.
Tabii yeni gelenler falan var, o ayrı bir nokta ama en azından şu anda bir maç oynadılar. Daha önce bu takımda olanlar var. Ya Bursaspor'un bu noktaya dikkat etmesi gerekiyor. Bir de Çorlu da burada oynuyor mesela.
İki takım oynuyor dedim az önce o yüzden.
Aynen.
Çorlu'da stadı bakımda olduğu için burada oynuyor.
Evet, yani ciddi problem oluyor bu. O yüzden bu stat gerçekten biraz zemin olarak sıkıntılı.
Bursaspor'un rakibi Ergene Velimeşespor değil de sahanın zemini diyorum ben bu maçta.
Evet.
İki takım arasında çünkü inanılmaz bir kalite farkı var kadro anlamında.
Çok uçurum var. Kesinlikle. Çok fazla fark var. Geçen hafta da Ergene biliyorsun Kütahya'ya karşı kaybettiler.
2-0 mağlup olmuşlardı ve haftayı puansız kapattılar. Zaten 2 hafta sonunda da 0 puanları var.
Evet.
Galibiyet veya bir beraberlik çıkartamadılar.
Ergene iki maçını da 2-0 kaybetti bu arada.
Evet.
İkişer 0, ikişer 0.
Erdal Hoca biliyorsun şimdi Ergene'de biliyorsun belediye seçimlerinden sonra belediye el değiştirince bazı orada yapı farklılaşmaya başladı. Onun neticesinde hoca değişti. Özgür Sağlam vardı yıllarca.
Yıllardır.
Onun yanına, yani yerine daha doğrusu Erdal Hoca geldi.
Doğru.
Şu an onlar sezona başladılar ve kadroları çok çok zayıf. 36 yaşındaki Fatih Dilek'in ayağına bakıyorlar. Muhammed Haşim Çoban zaten kariyerinin son 3 senesinde sakatlıklarla boğuşan bir oyuncu.
Doğru.
Senin çok beğendiğin oyuncuların başında geliyordu ama Muhammed Haşim Çoban Turgutlu Spor'a gitti.
Düşüşte.
Ankara Demirspor'a gitti.
Aynen.
Yine gitti, bir iki takım daha oldu.
Bayağı yere gitti.
Hepsinde ciddi anlamda, çünkü çok Uşak Spor'a gitti yanlış hatırlamıyorsam.
Balıkesir'e gitti. Balıkesir'e gitti. En son oradaydı.
Balıkesir'e gitti. Yani çok fazla sakatlık yaşadı. Bu da kendi kariyerini ve seviyesini tamamen aşağı çekti. Bak Isparta Spor, Balıkesir, Kırşehir, Ankara Demir, Turgutlu, Hekimoğlu, Uşak yok, yanlış söylemişim.
Uşak yok.
Uşak yani Kırşehir'e gitti, doğru.
Bak mesela Balıkesirspor bu sene 3. Ligde iddialı bir takım kurdu.
Onlar da tutmadı.
Artun'u aldı. Bir de Bertuğ Bayar'ı aldı forvete.
Muhammed Demirci'yi de aldılar.
Doğru. Haşim'i gönderdiler. Demek ki iddialı takımda yapamayacağını düşündüler. Yani Haşim de alt liglerde bir dönem iyi golcülerden biriydi.
Tabii. Ya bizim programlara başladığımız sene 19-20'de iyiydi.
Konuşuyorduk hep biz onu olumlu anlamda.
Ama o seneden sonra biraz sakatlıklarla boğuşunca arka arkaya Haşim Çoban hem geriye gitti hem de iddialı takımlardan teklif noktasını kaçırmış oldu tabii ki.
Geri gitti. Bir de 94 doğumlu daha çok yaşlı değil.
Genç, 30 yaşında daha.
Aynen. Yani biz yaş olarak Haşim'den daha büyüğüz öyle düşün. Ben 92'liyim sen birlisin. Hani Haşim yaşlı falan değil baktığında ama bir de çok kötü sakatlıklar geçirdi.
Yok değil. Evet, çaprazda falan sıkıntılar yaşadı.
Onlar maalesef Haşim'i geri attı. Zaten kağıt üstünde Ergene'de senin dediğin gibi Velimeşe'de Fatih Dilek'le Haşim'den başka üst düzey oyuncu yok.
Evet.
Haşim de zaten çok geri gitti sakatlıktan.
Evet, maalesef çok geriye gitti.
Maalesef.
O yüzden de hani çok fazla bir beklentim yok. Şimdi Bursaspor'da da Tokat maçına baktığım zaman da ben bir de şunu söyleyeceğim. Aynısını Bursaspor için de söyleyeyim. Bursa Atatürk Stadyumu'nun zemini gerçekten çok kötüydü. Büyük ihtimalle yazın çok sıcak oldu. Oranın çimleri de yanmış belli. Çok kelkeldi.
Olabilir.
Tabii ki şu an Bursaspor oraya yapmaya kalksa yine onlar da bazı takımlar gibi stadlarından mahrum kalabilir birkaç hafta.
Tabii.
Bursaspor'un buna tahammülü yok. Çünkü rakiplerine baktığın zaman da veya diğer statlara baktığın zaman da bu ligdeki takımların belki statlarında oynama şeyi olabilir veya yakın noktalarda ama nasıl olacak? Şimdi birinci liglerde falan maçlar oynanıyor. Atıyorum ikinci ligde oynanıyor. Bursa'nın yakın bir yere gitmesi de zor. Çünkü ikinci ligde maçlar hani saatte oynanıyor, çakışma noktaları olabilir. Bu da problem. Yani bence Bursaspor'un zemininde de sıkıntı var. Hani
Balıkesir'e gidebilirler mi?
Yakın ya.
Bilmiyorum valla.
Araları da iyi.
Bilmiyorum valla.
Sezon açılış maçı bile oynadılar beraber. Ben sadece öneri olarak diyorum yani.
Olabilir. Kulüpler anlaşabilir ya. Çünkü Bursaspor'un zemini de iyi değil. Yani nasıl Ergene'nin stadına Trakya diyoruz ya, futbolcular için engel olabilir, sıkıntı olabilir. Hani Atatürk Stadyumu'nun zemininde ben çok şey görmedim.
Bir de Bursaspor'un çok kaliteli bir kadrosu var.
Sağlıklı.
Bu kadro iyi zeminde oynar.
Evet.
Teknik topçuları var.
Aynen.
Ahmet İlhan, İlhan Depe. Yani Sedat Cengiz iyi başlamadı ama Sedat da teknik bir oyuncu.
Evet.
Yiğit Ali teknik oyuncu. 3. Lig için çok teknik oyuncular bunlar. Bu oyuncular kötü zeminde olmaz.
Aynen.
Yani iyi zeminde oynarlar. İyi topçular yani.
Musa Çağıran.
Kesinlikle. Hani o yüzden ama senin de dediğin gibi Bursaspor'un da taraftarından ayrı kalmaya sabrı yok.
Furkan Özyapı yine aynı şekilde. Evet, sabrı yok. Zaten böyle lüksü yok. Taraftardan daha çok kendi stadından ayrı kalmaya tahammül yok.
Doğru. Aynen öyle.
Bursaspor'un acilen şunu yapması lazım. Onlar da bence öyle düşünüyor. Zaten ona göre de kadro kuruldu. 2 senede 2 lig. İkinci ligin kadrosunu kurdu. Bak ben sana söyleyeyim. Ben zaten bunu transfer özel programında da söyledim.
Konuştuk evet.
Düzcespor maç sonu programını tek yaptığım zaman da söyledim. Ben Bursaspor'dan açık ara farkla şampiyonluk bekliyorum.
Bu yıl için.
Aynen.
<laughs>
Ve erkenden şampiyonluğunu ilan edeceğini düşünüyorum. Yani puan farkı açılacak. Zaten yakalaması zor olacak. Bunu da bekliyorum. Yani atıyorum bir 8 maç önce, 2 ay önce, 1 ay önce.
O kadar yapar mı diyorsun?
Aynen ben bunu bekliyorum.
Peki.
Çünkü ben kadrolara bakıyorum. Bursaspor'la başlatabilecek ne Karşıyaka var, ne Muşspor var, ne Kütahyaspor var. Benim kendi görüşüm bu yönde. Çıktığı zamanda da ben bu kadronun tamamen korunacağını düşünüyorum. Zaten %90'ının, 95'inin. Belki birkaç hamle yaparsın.
Olabilir.
O da kafaya oynar. Güçlü takımlar da olsa bu da zaten şampiyonluk adayı takım olur.
Doğru.
O yüzden benim görüşüm o yönde. O yüzden Bursaspor hiçbir şeye lüks olmadığı için alt tarafta kalmaya acilen 2 sezonda 2 lig diyorlardır. Bence paralı olur.
Kesinlikle.
Mesela Karagümrük çıkmıştı ya ikinci ligde. Birinci lig hemen sonra Süper Lig.
Penaltılarda çıkmıştı Adana Demir'le.
Onlar da üçlükten hemen 1'e gelmek istiyorlar.
İstiyorlar. O da zaten çok doğal. Bir de çok iyi para toplandı. Büyük bir birliktelik oldu şehirle.
Hı hı.
Enes Başkan orada
Birlikteliği sağladı.
güçlü bir isim çünkü Faruk Çelik'in oğlu, eski bakanın. Hani şimdi Enes Başkan da çok güçlü bir isim olduğu için sosyal anlamda birçok kişiyi bir araya getirebildi. Şimdi çok kaliteli bir kadro kuruldu. Yani Ahmet İlhan mesela 3. lig oyuncusu değil zaten yani en basitinden. Ahmet İlhan kesinlikle çok rahat oynardı.
Şu an birincilikte bile oynardı.
Buraya geldi. İşte bakıyorsun Yiğit Ali net 2. lig oyuncusu buraya geldi. Tacan, Mehmet Yiğit bana göre 1. ligde oynar hala rahatlıkla.
Tabii. Geçen sene
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
en iyi stoperlerden birisi, belki birincilikte bile oynatabilirsin diyeceğim. Furkan Saki geldi. Çünkü Furkan bir çıkış yaptı geçen sene.
Aynen. Furkan bu kadroda yedek kalıyor mesela.
Düşün.
Çünkü Tacan'la Mehmet Yiğit var mesela.
Evet.
Ya burada en önemli nokta şu Bursaspor adına. Yani İlginç kayıplar yaşamamaları lazım.
Evet.
Ya mesela bu maç direkt fresiz geçmen gereken bir maç. Çünkü Velimeşe'nin kadrosuyla Bursa'nın kadrosu arasında şöyle bir fark var yani.
Dağlar kadar fark. Çok fazla fark var. Şöyle bir fark var.
Aynen.
3. Ligle 1. Lig arası kadar fark var. Yani bu kadar, hatta 3. Lig'de Süper Lig arası kadar fark var.
Var, evet.
Birinci Lig bile değil. O yüzden
Mesela Muş'la Bursa oynasa o kadar demezsin.
demezsin aynen.
Yani şöyle falan diyebilirsin ama iki takım arasında şu an böyle fark var. Çünkü Velimeşe'nin kadrosu acayip zayıf.
Evet, çok zayıf noktada ve hani ciddi anlamda bir para problemi de var. Yani iyi bir yapısı da yok maddi olarak, mali olarak.
Doğru.
Bu da zaten can sıkan noktalar. Peki ben yaptığım yorumda, belirttiğim görüşte senin onunla ilgili bir görüşün var mı? Hani sen benim gibi mesela diyebiliyor musun? Belki dersin direkt şampiyon ama ben mesela açık ara ve daha erken bekliyorum. Sen bir şey diyor musun ve Bursaspor direkt şampiyon olur diyebiliyor musun?
Lig Mayıs'ta bitmiyor mu?
Mayıs sonunda bitiyor.
Sen yani diyorsun ki Nisan'da şampiyonluğunu mu ilan eder direkt?
Belki resmi olarak etmeyecek ama puan farkına bakacaksın, diyelim ki 15, 18 diyeceksin ki daha yakalanamaz. Veya işte 12'dir, ne bileyim.
Ben şöyle düşünüyorum. Bursaspor %100 şampiyon olur. O kadar rahat olur mu? 90 puanın kaçını toplar sence? 30 maç. 30 çarpı 3 90.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu benim kendi görüşüm. İç sahada kaç maç var?
Hı hı.
15 maç var.
15. Dışarıda da 15.
Ben Bursaspor'un bir kere 15 maçta aynen.
İçeride mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ya 15'te 15 yapar ya da 15'te 14 yapar.
O kadar ağır basar mı diyorsun?
Vallahi çok ağır basıyor Bursaspor ya. Bak ben tek bir şey söylüyorum. Ben kesinlikle Bursaspor taraftarına yalakalık olsun, onları yanımıza çekelim, kitleyi yanımıza çekelim, etkileşim olsun şeyiyle bu yorumları yapmıyorum.
Tabii canım. Tabii ki de.
Objektif, gerçek yorumlarımı yapıyorum. Benim görüşüm bu yönde. Objektif bakıyorum. Geçen sene Karşıyaka'nın kadrosu daha iyiydi. Geçen sene Muş'un kadrosu daha iyiydi bence.
Tabii tabii.
Onlar da zayıfladı.
Aynen. Doğru.
Ve ben iddia ediyorum. Son 10 yıl alalım. Iğdır da dahil bunun içine. 3.
Üçüncü ligde.
ligde en iyi kadroyu kuran Bursaspor. Hem 11 hem kulübe. Bak net olarak söylüyorum. Katılan olur, katılmayan olabilir.
Sana katılıyorum. 21-22'deki Iğdır, 22-23'teki Iğdır iyi paralar harcadı ama orada mesela Ahmet İlhan gibi bir adam yoktu.
Evet.
Halil İbrahim vardı 3. ligde. Çok iyi oynadı ama Ahmet İlhan Süper Lig'e damga vurmuş topçu.
Burada bile ondan daha yüksek seviyede oyuncular var.
Karabük'te oynarken Galatasaray'ı o zamanki adıyla Türk Telekom Arena stadında tarumar etmişti 3-1 yendiği.
Evet.
Hani
Bir de Halil İbrahim hani o zaman o sene iyi oyuncuydu ama üst seviye oyuncu değildi.
öyle bir kariyeri de yoktu.
Yıldız değildi. Aynen.
Ahmet İlhan Süper Lig'de kaç yıl oynadı?
O yüzden Iğdır diyorum. Bursaspor'un gerçek olarak baktığım zaman da ben objektif yorum yapıyorum. Bu benim net görüşüm. Bak mesela ben Kahramanmaraş İstiklal de Bursaspor gibi kadro kurdu. İkisi şu an maç yapsın. Hatta aynı grupta olsunlar bak.
Bursa bence yine de.
Geleceğim. Şu an Bursa'yla diyelim ki Karşıyaka değil de Maraş İstiklal olsaydı ben bu yorumu yapmazdım.
Hı hı.
Ama şunu söylerdim. Bursa bir tık daha önde kadrosu. Ama bak demezdim. Net şampiyon olur diyemezdim. Erkenden şampiyon olur diyemezdim. Ama burada ciddi olarak bakıyorum. Rakip yok. Aynısını diyelim ki Maraş İstiklal'in grubuna gidelim.
Maraş'ta Muş'u oraya alalım. Oradaki takımları da buraya alalım. Orada da direkt İstiklal ederdim. Bu takım şampiyon olur. Bak orada söyleyemiyorum İstiklal şampiyon olur diye.
Peki sence 3. Ligin en iyi kadrosu kimde?
Bursaspor'da.
60 takım içinde.
Bursaspor'da direkt.
Bence de.
O yüzden zaten bunu söylüyorum.
Katılıyorum.
Yani bak ne diyorum? Üçüncülükte kalmıyorum. Şu an ikinci ligde diyorum. Seneye diyorum. Yine güçlü takımlar olacaktır elbet. Ama o güçlü takımları şu an bilemeyiz zaten kim olacak, kim kalacak. Bursaspor direkt şampiyonluk adayı diyorum. Bak şimdiden söylüyorum. Bursaspor çıksın 25-26 sezonunda şampiyonluk adaylarından kırmızı veya beyaz olsun fark etmiyor.
Bursaspor bu sene kırmızı grupta olsaydı zaten bu kadroyla net şampiyonluk adayıydı.
Bak sana daha abartılı gelebilir, izleyenlere gelebilir ki bence sana gelmeyecektir. Bu benim kendi görüşüm kardeşim. Katılan olur, katılmayan olur. Bence Bursaspor'un kadrosu Sarıyer'den daha iyi. Bak Sarıyer'den daha iyi diyorum. Belli noktalarda mesela sağ bekte tabii ki Sarıyer daha iyi.
Serdar Cansu.
Sol bekte de daha iyi ama stoperde Bursa.
Zaten
Orta alan 6, 8, 10 Bursa.
katılıyorum.
Forvet Bursa. Kanat Bursa.
Sarıyer'de Ahmet İlhan gibi bir kanat yok. Sertaç Çam var ama Ahmet sağda, Sertaç solda olsa zaten.
Hamza Gür, İlhan Depe. Genişliğe bak.
Tabii doğru.
Yani Bursa Sarıyer'den de daha iyi kadrosu var.
Forvet hattı zaten Sarıyer'den çok daha iyi.
Bak.
Orada sadece Kemal var.
Evet.
Burada 3 tane baba golcü var.
Orada Mertan Caner Öztürk de var ama seviye burada daha iyi.
Mertan bu oyuncularla kıyaslanamaz.
Kıyaslanamaz tabii ki. Şeye bakıyorsun Batman'a, Bursa daha iyi. Kırmızıya gel Van, bir de Serik, bir de Aksaray'a bak yine Bursaspor. Ya abartmıyorum.
Elazığ'dan da iyi.
Tabii Bursaspor şu anda ikinci kadrosu kurdu zaten.
Doğru.
O yüzden ben bu yorumu yapıyorum. Sen de şampiyon olur diyorsun ama açık ara beklemiyorsun.
%100 olur. 10-12 puan yapar gibi duruyor. 10 puan böyle.
Ya zaten ben abarttım. Ya abarttım derken daha ileri gittim.
Peki ben sana bir şey soracağım. Son hafta Bursaspor Karşıyaka maçı var.
İlk devrenin sonu.
Ligin sonunda da.
Tamam.
Sen bu olayı Rahmani görüyor musun?
Şey mi, kurayı mı? Ya bir şey diyemiyorum o konuya.
Şu açıdan diyorum bunu. Biraz şeytanın avukatlığını yapanlar da var.
Çünkü bizim Türkiye'de ve dünyada mesela Şampiyonlar Ligi kuralları, lig kuralları, grup kuralları sezon başında hep şey derler. İşte ayarlanıyor.
Sıcak top falan böyle.
Her sene bir grup daha zorlu oluyor, bir grup zayıf oluyor.
Aynen.
Ya ben buna inanmıyorum çok fazla.
Şu açıdan diyorum bunu. Bunu Rahmani görmeyenler de var. Şu açıdan hani ligde çekişme olsun, son haftaya kalırsa atıyorum.
Bak benim Karşıyaka camiasına tabii ki saygım var.
İkisi de çok büyük camia. Tabii ki de.
Hepsini seviyorum. Bak burada 3. ligde sadece Karşıyaka formamız var. Dikkat ediyorsan.
Bursaspor dışında.
Aynen. Bursaspor 2. ligden geldiği için söylüyorum. Yani alttan hep 3.
Doğru, aynen.
ligde olan takım için bak sadece Karşıyaka maçı şeyi var forması. Bursa Karşıyaka maçı yaptığımızda da onun formasını koyacağız.
İnşallah kısmet olursa.
Ama Rahmani de olsa, Rahmani olmasa da bu benim futbol görüşüm. Gerçekten Maraş diyorum. Karşıyaka şu anda Bursaspor'la baş edebilecek bir kadrosu yok.
Yok.
Ve o haftalarda bu maçların hedefi kalmayacak.
O haftaya kalmaz diyorsun.
İlk devre kalacak da maçın ligin sonunda olmayacak. Ben sana söyleyeyim.
Muş da geçen seneden daha zayıf zaten.
Evet.
Çok önemli.
Başkan da bıraktı, Nevzat Başkan.
Mahsun gitti, Mervan gitti, önemli top futbolcuları.
Akın Akman oraya geldi.
Salih Zafer gitti, önemli oyuncularından.
Evet.
Vallahi doğru.
Ozan Papaker gitti.
Bursaspor'un tek rakibi kendi görünüyor.
Evet.
İlker Avşar da gitti Muş'tan.
Gitti. Yani gerçekten objektif bakıyorum.
Forvet oyuncusu.
Ciddi anlamda problem var. Ben bu karşılaşmada da Bursaspor'dan galibiyet bekliyorum. Bir de benim şöyle bir görüşüm var. Ben Bursaspor'dan şöyle bir duran top golü bekliyorum. Corner free kick, yani stoper oyuncularından.
Mehmet ya da Taha.
Mehmet Yiğit'ten gol bekliyorum ben bu karşılaşmada.
Yiğit Ali Bayrak yalnız duran topları iyi atıyor. Ne diyorsun?
Evet.
Yani iyi kullanıyor.
Duran topları Kastamonu'da iyi kullanıyordu zaten. O oyunun akışında çok iyi değil.
Aynen.
Böyle skor gücü yüksek değil.
Doğru.
Böyle bir problemi var.
Yiğit Ali'nin kalitesine göre biraz daha fazla skor yapması lazım. Ne diyorsun?
Kesinlikle öyle. Bir de bu arada geçen hafta Furkan Özyapı da kadroda yoktu biliyorsun.
O sakat, yani tam hazır değil maalesef.
O da sakatlığı devam ediyor ama şöyle diyorlardı tabii ki Tahir'e göre daha çabuk dönecek diye ama geçen hafta o da dönemedi. Bakalım bu hafta olacak mı olmayacak mı merakla bekliyoruz.
Tahir ne zaman dönecek acaba ya?
Tahir'in daha var. Ben sana hatırlıyorsun daha geçen sene yaz dönemi bu sene ilk program başladığım sene ne dedin? Tahir Iğdır'da fıtıktan ameliyat oldu.
Doğru.
Sezonun en az bir 5-6 haftasını kaçırır demiştim. Hatta sana şunu söyledim. Kaçıracağı için sadece de Mücahit Can Akçay olduğu için acilen bir forvet almaları lazım dedim.
O dönem evet.
Bak hemen Muhammed Demir'i çektiler.
Eren Güler de Kırşehir'e gitti.
Evet.
Genç forvet.
Hemen Muhammed Demir'i çektiler.
İyi yaptılar.
Tabii. Tahir o yüzden oynamıyor. Ben sana bunu şey için de söyledim. Yine geçen sene Iğdır'da olan Emircan Altıntaş için. Onun hala sıkıntısı var. 4-5-6 hafta göremezsin dedim. Bak şu an göremedi.
Sakarya'ya geldi o da.
Göremiyorsun şu anda.
Aynen öyle.
Tahir de şu anda döndüğü zaman da bile bir de alışma süreci var. Isınma süreci var. O yüzden Tahir'e daha zaman var. Ben Bursaspor'dan galibiyet bekliyorum. Senin görüşün nedir maçla ilgili?
Vallahi ben de Bursaspor'u ağır favori görüyorum. Yalnız bu maçta deplasman tribününe çok az sayı verildi.
Kaç? 200 mü?
80, stat 1600 kişiye kapasitesi.
O daha da azmış. Çok az işte zaten o yüzden. Ben de 200 dedim ama.
Bursaspor taraftarlarına buradan bir uyarım var. Düzce maçındaki olaylar yaşanmasın lütfen. Kapasite yok statta. Hani gidemeyecek kişiler maça bence oraya gitmesinler. Çünkü Düzce maçında istenmeyen olaylar yaşandı. Taraftarlar sonra stadı terk etti biliyorsun belli bir dakikadan sonra.
Evet maalesef.
Çünkü bu statta kapasite yok. 80 kişi deplasman tribünü. Statta 1650 kişi falandı kapasitesi.
Aynen.
Hani boşa gitmiş olur taraftarlar.
Kesinlikle öyle.
İnşallah Line TV falan maçı verir bir yer ya.
Zaten büyük ihtimal YouTube sayfası da verebilir.
İnşallah. Ya çok az maç veriyorlar.
TFF'nin.
Her ligden iki tane ne ya?
Evet, onu düzeltmeleri gerekiyor. Merakla da bekliyoruz. Bugün çarşamba, Cuma'ya kadar bu yayın akışı belli olur.
Sayın Başkan, Enes Başkan şey demişti. Deplasman maçlarımızı Line TV verecek. İnşallah verirler.
İnşallah verir. Bekliyoruz. İzleyeceğiz de zaten.
Aynen.
Bursaspor'da konuşmaya devam edeceğiz. Son yaptığım özel programda tek yapmıştım çünkü. Yoğun bir ilgi geldi.
Sağ olsunlar.
Bu videomuza en az bir 500 beğeni bekliyoruz Bursaspor taraftarlarından.
Rica ediyoruz.
Yoğun bir de beğeni, yorum ve sosyal medya hesaplarımızdan takip etmelerini bekliyoruz. İki takıma da başarı dileklerimizi iletelim. Pazartesi günü sonuç programında görüşmek üzere.
İnşallah. Güzel bir maç olur. Hak eden de kazansın. Ağzına sağlık.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Hem Trakya'ya hem de Bursa'ya selamlarımızı yollayalım.
Evet, selamlarımızı yollayalım.
İki takıma da başarılar dileyelim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.